Evet arkadaşlar, Regal Raptor ile ilgili teknik videoları haftada muhtemelen bir ya da iki kez çekip yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi normalde bu koltuğun altında 4 tane vida var. Onun sökümünü belki başka videoda gösterebilirim. Normalde altında 6 tane 38 amper saatlik akü var. Arka koltuğun altında da bir boşluk var. Bu boşlukta normalde yurt dışı için herhalde lityum pilli versiyonları da satılıyor. O yüzden normalde birazcık tam olarak oturmuyor. Birazcık genişlettim. Arkadaki plastikleri kenarlardan kestim falan. Bir şekilde oturdular şu anda. 6 tanesi. Normalde bu 6 tanesinden buraya da koyduğunuz zaman tam olarak iki katına çıkartabiliyorsunuz. 38 amper saat, 38 amper saatte buraya koyarsanız 76 amper saat olur. Bu şekilde arkadaşlar. Şu da sineklik kilit tarzı. Hani yolda hareket etmesini istemedim. Birazcık da oraya sünger tarzı bir şey koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii şu bağlantılara çok takılmayın. Orada sığması için birazcık kablo yetmedi. Birazcık farklı bağlantılar yaptım ama 6 tanesi hala seri bağlı. 6 tanesi seri bağlı olunca 72 volt yapıyor. Bu şekilde akülerin yeri böyle arka tarafa transfer etmiş olduk. Yani ön tarafa da buraya da bağlantı yerleri mevcut. İsterseniz buraya da başka bir bağlantı yapabilirsiniz.